Yıl 1998. Anadolu'nun yoksul bir köyü. Sobaların zor yanabildiği, çocukların yalın ayak gezdiği, umutların ekmek gibi bölüşüldüğü bir yer. Halil ve Fatma çifti üç çocuklarıyla bir odalı kerpiç evde yaşamaktadır. En büyük kızları Zeynep 11 yaşındadır. Zekidir, sessizdir. Hayal kurarken gözleri parlar. Öğretmeni bu çocuk okursa geleceği değiştirir der. Ama köyde ne doğru dürüst okul vardır ne de geçim. Şehirdeki yatılı okul bir umut olur. Aile gözleri dolu dolu Zeynep'i trene bindirir. Annesi onu sıkı sıkı sarar. Okursan kurtulursun yavrum. Susma, ezilme, kimseye boyun eğme. Ama daha ilk ayda Zeynep hayal değil kabus görmeye başlar. Yurtta gece vardiyasında kalan müdür yardımcısı Halit Bey koridorlarda sessizce dolaşır. Zeynep'i odasında uyandırır. Korkma, sadece seni seviyorum derken çirkin elleriyle geleceğini karartır. Zeynep'in içi donar. Küçük bedeniyle koca karanlıkta yalnızdır. Sonra ona şu söz söylenir. Anlatırsan seni yurttan atarlar. Annen baban perişan olur. Köyde adınız çıkar. Zeynep başta hiçbir şey anlatamaz. Bir gün görevli kadınlardan biri göz göze geldiğinde sadece fısıldar. Yavrum sus. Şimdi konuşursan o adam kurtulur, senin hayatın biter. Zeynep'in içindeki çocukluk yavaş yavaş yok olur. Gözlerinin feri söner. Geceleri ağlayarak yastığını ıslatır. Ama bir gün karar verir. Susmamak için yazar. Her gece defterine karanlığını kazır. Beni kirleten onlar, utanan neden ben olayım?
Liseye geldiğinde edebiyat öğretmeni Filiz Hanım göz göze gelir onunla. Gözler ağızların söyleyemediği her şeyi anlatır. Zeynep defterini bir gün öğretmeninin çantasına bırakır. Sözsüz bir feryat. Filiz Hanım defteri okur. O gece sabaha kadar ağlar ve ertesi gün hiçbir tereddüt yaşamadan savcılığa gider. Soruşturma başlar. Zeynep ifade verirken titrer ama gözlerini kaçırmaz. Müdür yardımcısı tutuklanır. Ama olay medyaya sızınca köyde fısıltılar başlar. Kız da rahat durmamıştır. Ailesi başıboş bırakmıştı zaten. Keşke susaydı. Şimdi herkesin adı çıktı. Zeynep tüm bu sözlere rağmen geri adım atmaz. Bir televizyon kanalında programda sesini yükseltir. Ben sustum sanıldı. Ama ben sustuğumda sizler de suç ortağı oldunuz. Ben çocuktum ve o adam siz susarken büyüdü. Bu cesaret başka mağdurlara umut olur. Başka kızlar da konuşmaya başlar. Davalar açılır, yurtlar denetlenir, artık fısıltılar değil, haykırışlar yankılanır. Zeynep hukuk fakültesine girer. Mezun olduktan sonra Sessiz Kalma Derneği'ni kurar. Türkiye'nin dört bir yanında köy köy dolaşır. Her okulda, her yurtta, her salonda şu cümle yankılanır. Bir çocuğun suskunluğu bir toplumun ayıbıdır. Zeynep artık yalnız değildir. Binlerce çocuğa ses olmuştur. Kadın sığınma evlerine destek verir. Çocuk politikaları ile ilgili danışmanlık yapar. Çocuk Hakları Komisyonu'na çağrılır. Yurtlar denetimsiz kalamaz der. Çocuk susunca karanlık çoğalır. Bir gün üniversite öğrencilerine yaptığı bir konuşmada salonda genç bir kız ayağa kalkar ve ağlayarak der ki, ben yıllarca sustum ama sizin hikayeniz beni konuşturdu.
Zeynep gözleri dolu bir şekilde şöyle cevap verir: İlk haykıran olmak zor. Ama bir kişi bağırırsa 1000 kişi susmaz. Annesi Fatma bir gün onun konferansında kürsüde ağlayarak konuşmasını izler. Sahneye çıkar. Kızım, sana sus dediler. Ama sen sadece kendini değil, binlerce çocuğu konuşturdun. Biz senden utansaydık vicdanımızı gömerdik. Zeynep sarılır annesine. O an salonda sessizlik olur ve ardından dakikalarca süren ayakta alkışlar. Evlatlarımızı kurumlara emanet ederken gözümüzü arkada bırakmayalım. Sessizlik suçluyu değil, mağduru korur. Bu düzeni kabul etmeyin. Bir çocuk size garip bir bakış attığında konuşmasa bile dinleyin. Her mahalle, her okul, her yurt bir çocuğun kaderini değiştirebilir. Suçlular cezasını çekmeden toplum temizlenemez. Adalet konuşmaktan korkmayanlarla başlar. Ve unutmayın, gerçek utanması gerekenler çocukları susturanlardır. Biz susmadık. Sıra sizde.